Arkadaşlar şimdi size L B X'i tanıtacağım. Hmm. Bakın. L B X ODİN. Çok güzel bir L B X. L B X'lerin en yenisi arkadaşlar. Bakın. L B X'lerin en yenisi. ODİN. Bakın. Biraz bekleyin. İçini göstereceğim size. Arkadaşlar içinden böyle şeyler çıkıyor. Bakın. Dergiler, parçalı, nasıl yapılacağını gösteriyor. Arkadaşlar ben bir parçalarını yaptım. Bakın size göstereyim. Bakın. Gövdesi ve kafası. Şurası hep çıktığı için gösteremiyorum arkadaşlar. Ee, bakın. Ee, kalkanını yaptım. Şu parçayı tak, takamadım bu videoyu çek, çek, çekeceğim için. Umarım beğeni, beğenirsiniz. Ee, arkadaşlar biz şöyle bir şey yaptık. Bak, bakın. Bu aldığınızda bu bu parçalar çıkacak. Orada bir parçalar var. Şuradan koparacaksınız hepsini. Bir poşet alacaksınız, içine koyacaksınız. Sonra orada bir numara yazacak. Sakın hepsini hemen çıkarmayın. Numaraya göre hepsini çıkartıp yapmanız lazım. Yoksa benim gibi uzun bir sürede yapmış olursunuz. Mesela ben beş gün, mesela dört gündür bunu yapmaya çalışıyorum. Ama çok zor yaptım. Çünkü o paketlerindeki numaralara bakmayı unuttum. Arkadaşlar Odin'i beğendiyseniz nereden aldığımı söyleyeyim. Karşıyaka'da e, hani bir Turkcell var Karşıyaka'nın girişinde. Oraya geçin. Öbür Turkcell'i de geçin. Sonra orada bir leblebici var. Orada, oradaki sokağa girin. For Best yazan bir mağaza var. Onun önündeki oyuncakçıya girin. L B X var mı deyin. Hemen size Destroyer, Hunter, ODİN, Ashi hepsini gösterirler arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.